Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde de endokrin sistemi şöyle kısaca bir özetleyeceğiz. Biliyorsunuz vücudumuzda üç türlü bez var. Bunlardan bir tanesi egzokrin, diğeri endokrin ki bu dersimizin konusu işte bu endokrin bezler, diğeri de karma bezler. Egzokrin bezlerin bir kanalı var. Kanalla vücut boşluğuna ya da dışarıya salgılarını gönderiyorlar. Ter, tükürük, gözyaşı gibi. Endokrin bezlerin ise kanalı yok. Biz bunlara kanalsız bezler diyoruz. Direkt kana veriyorlar salgılarını ve salgılarına ne diyoruz arkadaşlar? Hormon diyoruz. Demek ki hormonlar mutlaka kanla hedef organlarına doğru taşınırlar. Buraya dikkat. Karma bezler ise hem bir kanalla vücut boşluğuna hem de direkt kana salgı gönderebiliyorlar. Mesela pankreasımız e, karma bir bez. Kana insülin ve glikagon hormonlarını gönderiyor. Bir kanalla ince bağırsağın içine sindirim enzimlerini gönderebiliyor. Yine testis, ovaryum, mide, ince bağırsak karma bezlerden. Bizim bugünkü konumuz endokrin bezler ve onların salgıları olan hormonlar. Şimdi endokrin bezler hangileri? Şuradan bir görelim. Ara beyin kısmında arkadaşlar hipotalamus dediğimiz bir bölge vardı. İşte bu hipotalamusun uzantısı şeklinde bir bez, hipofiz bezi. En çok bunun üstünde duracağız çünkü sorularda en çok bu kısım karşınıza çıkacak. Ön lob ve arka lob olmak üzere iki lobu var ve bu loblardan birçok hormon salgılanıyor. Biraz sonra ayrıntısına gireceğiz. Epifiz bezi ise yine ara beynin epitalamus dediğimiz bölgesinde bulunuyor. Melatonin dediğimiz bir hormon salgılıyor. Yine ayrıntısını göreceğiz. Soluk borumuzun hemen üzerinde kelebek kanadı gibi duran bir bez, tiroid bezimiz. Tiroksin ve kalsitonin dediğimiz iki tane hormon salgılıyor. Onun üzerinde minik bir bez bakın, paratiroid bezi. Bu da paratormon dediğimiz bir hormon salgılıyor. Küçük yaşlarda daha büyük olan timus bezinden timosin dediğimiz bir hormon salgılanıyor. Pankreas karma bezlerden demiştik. Endokrin bez özelliğinde iki tane hormon salgılıyor kana. Bir tanesi insülin, diğeri glikagon. Böbrek üstü bezinin iki bölümü var arkadaşlar. Kabuk ve öz bölgeleri olmak üzere. Kabuk bölümünden üç, öz bölgesinden iki tane hormonun özelliklerini biraz sonra göreceğiz. Erkeklerde testis, kadınlarda yumurtalık yine endokrin bez özelliği gösteriyor. Testislerden testosteron, yumurtalıklardan östrojen dediğimiz hormonlar salgılanıyor. Şimdi bunları gördükten sonra hormonlar arasında geri bildirim mekanizması nasıl işliyor bunu bir görelim.
Geri bildirim mekanizması sayesinde arkadaşlar kanda hormonlar belli bir seviyede tutulur ve hormonlar az miktarda bile olsa etkilidirler. Normalin üstüne çıktığında negatif geri bildirimle miktarı azaltılır. Normalin altına indiğinde pozitif geri bildirimle normal hale yine getirilebilir. Geri bildirim mekanizmasına tiroksin üzerinden bir bakalım şimdi. Tiroksinin salgılanabilmesi için hipotalamusun R F dediğimiz salgılatıcı hormonlarından bir tanesi T R H salgılanıyor. Hipofiz biliyorsunuz releasing faktör ya da inhibiting faktör dediğimiz hipotalamus hormonlarıyla kontrol edilir, denetlenir. İşte bunlardan bir tanesi T R H. T R H hipofizi uyardığında hipofiz tiroid bezini uyaran hormonunu salgılıyor ve tiroid bezi uyarıldığı için tiroksin hormon miktarı kanda artmaya başlıyor. Eğer tiroksin normalin üzerine çıkarsa bu artış, tiroksin negatif geri bildirimle hem hipofize hem hipotalamusa bilgi gönderiyor. Diyor ki hipotalamusa T R H'ı azalt. Hipofiz böylece T S H'ı azaltıyor. T S H azalınca tiroid bezi tiroksin salgısını azaltıyor. Nereye kadar? Yine normal değerine kadar. İşte buna negatif geri bildirim diyoruz. Eğer tiroksin normalin altına inerse bu sefer pozitif geri bildirimle T R H ve T S H'ın artırılması yönünde bildirim gidiyor. Böylece tiroksin miktarı yine normal değerine ulaşmış oluyor. Yine arkadaşlar hipofiz bezi ile böbrek üstü bezi, yumurtalık ve testis arasında buna benzer bir geri bildirim mekanizması var. Nasıl yani? Hipofiz normalde A C T H hormonuyla böbrek üstü bezinin kabuk bölgesini uyarır. Oradan kortizol salgılanır. Eğer bu kortizol normalin üzerine çıkarsa hipofize geri bildirimle A C T H miktarını azaltması için, e, bildirim gider. Hipofiz yumurtalığı uyarmak için F S H dediğimiz hormonu salgılar ve yumurtalıktan östrojen salgılanır. Eğer östrojen normalin üzerine çıkarsa yine hipofize bildirim gidiyor. Negatif geri bildirimle F S H'ın azalmasına sebep oluyor. Yine F S H testisleri de uyarır. Erkeklerde F S H testisleri uyardığında testosteron miktarı artar. Normalin üzerine çıktığında yine hipofiz geri bildirim mekanizmasıyla F S H'ı ne yapar? Azaltır. Şimdi gelelim hipofiz bezinin hormonlarına. En çok bu kısımdan çünkü soru gelecek size. Hipofiz bezi arkadaşlar ara beyindeki hipotalamus dediğimiz yapının uzantısı şeklinde. Bakın sinirsel uzantılarla arka loba kadar uzanmış. Hipofizin iki tane lobu var. Burası ön lob, Şurası da arka lob arkadaşlar. Şimdi dikkat. Arka lob hormonları yani oksitosin ve A D H hipofiz tarafından değil kim tarafından üretilir arkadaşlar? Hipotalamus tarafından üretilir. Fakat hipotalamus bunu arka loba gönderir. Kana salgılayan kimdir? Hipofizdir. Kana hipofiz salgılar derse doğru, hipofiz üretir derse yanlış bu durumda. Şimdi biz ön lob hormonlarının özellikleriyle başlayalım. Ön lob hormonlarından bir tanesi büyüme hormonu. Büyüme hormonu tüm vücudumuzda reseptörleri bulunan tüm hücrelerimize, e, uyarı gönderebilen bir hormon. Tıpkı tiroksin gibi tüm hücrelerimizde reseptörleri var. Ama en çok kemik, kıkırdak ve kaslara uyarılar gittiği için özellikle gelişme döneminde büyüme ve gelişmeyi sağlıyor. Normalden fazla salgılanması durumunda ne oluyor? Normalden fazla salgılanırsa yetişkinlik döneminde farklı, çocukluk döneminde farklı bir durum ortaya çıkıyor. Önce çocukluk döneminde neler oluyor bakalım. Çocukluk döneminde fazla salgılanması devlik dediğimiz hastalığa sebep oluyor. Az salgılanması ise cüceliğe sebep oluyor. Peki yetişkinlik döneminde çok salgılanırsa bu sefer akromegali dediğimiz el, yüz, alın, ayak gibi bölgelerin normalden iri olması, normalden büyük olması durumu ortaya çıkmış oluyor. Bir başka ön lob hormonu arkadaşlar T S H dediğimiz tiroid uyarıcı hormon. T S H tiroid bezini uyarıyor. Ne için? Tiroksin salgılaması için. Dikkat edin, tiroid bezinin tiroksin ve kalsitonin olmak üzere iki tane hormonu var. Fakat T S H tiroksin için uyarır tiroid bezini, kalsitonin hipofiz tarafından denetlenmez. Kalsitonin kandaki kalsiyum miktarına göre salgısı azalıp artan bir hormon. Aman buraya dikkat. Peki T S H normalden fazla olursa tiroid bezini çok fazla uyaracaktır ve tiroid bezi çok çalışacaktır. E, bu daha çok neyde oluyor arkadaşlar? Vücutta iyot eksikliğinde oluyor. İyot eksikliğinde T S H arttıkça tiroid bezi çok çalışır ve büyür. İşte bu duruma ne diyoruz? İyot eksikliği ve T S H fazlalığından oluşan duruma guatr diyoruz. Basit guatr. Çünkü bir başka guatr çeşidi daha var. Biraz sonra göreceğiz. Bir başka ön lob hormonu A C T H dediğimiz adrenokortikotropik hormon. Yani böbrek üstü Bezinin neresini uyarıyor arkadaşlar? Kabuk bölgesini. Öz bölgesini değil, dikkat. Sadece kabuk bölgesini uyarır. Çünkü öz bölgesi sempatik sinirler tarafından uyarılır. Öz bölgesinden salgılanan farklı, kabuk bölgesinden salgılanan hormonlar farklı. Demek ki A C T H kabuk bölgesini uyardığında buradan kortizol, aldosteron ve eşeysel hormonlar dediğimiz üç tane hormon salgılanabiliyor. Bir başka ön lob hormonu prolaktin, diğer adıyla L T H ya da P R L olarak da karşınıza çıkabilir. Prolaktin arkadaşlar annelik içgüdüsünü sağlar. Ayrıca anne sütünün salgılanması için süt bezlerini hamilelik boyunca uyarır. Annelik içgüdüsünü verdiği için yine önemli bir hormon. Bir başka hormon, şunları gruplayalım. F S H ve L H'a gonadotropinler de denir arkadaşlar. Bunlar hem erkekte hem dişide etkili olan, e, gonadları uyaran hormonlar. Şimdi F S H ile başlayalım. F S H erkekte spermatogenez, dişide oogenez olaylarını uyarıyor. Yani mayoz bölünmenin devamını sağlıyor. Ayrıca dişilerde foliküllerin olgunlaşmasını sağlayarak foliküllerden östrojen dediğimiz bir hormonun üretilmesini de yine sağlıyor. L H dediğimiz hormon ise arkadaşlar, L H hormonu erkeklerde testislerde Leydig dediğimiz hücreler var. İşte o hücrelerden testosteron dediğimiz hormonun salgılaması, salgılanmasını sağlıyor. Dişilerde ise folikülün içinde gelişen yumurta ovülasyonla yumurta kanalına geçtikten sonra geriye kalan folikül, e, yağ damlacıklarıyla dolup sarı cisim ya da korpus luteum dediğimiz bir yapıya dönüşüyor. İşte L H bu ovülasyon olayının gerçekleşmesi için etkili. Kimde? Dişilerde. Ovülasyondan sonra da işte korpus luteum dediğimiz bir yapı oluşuyor. Hem foliküllerden hem de korpus luteum dediğimiz yapıdan östrojen hormonu salgılanır. Dişilerde östrojen, erkeklerde de testosteron dediğimiz hormonlar ikincil eşey karakterlerinin ortaya çıkmasını da sağlar. Şimdi gelelim arka lob hormonlarına. Arka lobdan arkadaşlar oksitosin ve A D H dediğimiz iki tane hormon salgılanır kana. Dikkat! Hipofiz üretmiyor. Kim üretiyor? Hipotalamus üretiyor. Arka loba gönderiyor. Gerektiğinde arka lobdan kana salgılanıyor hipofiz tarafından. Şimdi oksitosinle başlayalım. Oksitosin doğum sancısını başlatan bir hormondur arkadaşlar. Yani, e, bebeğin anne rahminde gelişimi tamamlandıktan sonra rahim kaslarının kasılmasını sağlayarak normal doğumun gerçekleşmesini sağlar. Oksitosinin bir görevi daha vardır. Süt bezlerini uyara-, uyararak arkadaşlar bebeğe gerekli olan sütün salgılanmasını yine sağlar.
Şimdi diğer hormonumuz ve soru olarak biraz daha fazla karşınıza çıkabilecek hormonumuz hem böbreklerde hem endokrin sistemde soru olarak karşınıza gelir. A D H, diğer adı vazopressin dediğimiz bir hormon. A D H hormonu arkadaşlar hedef organı böbreklerdir ve böbrek tübü-, tübüllerinden kana suyun geri emilimini sağlar. Yani kanımızdaki su miktarını ayarlayan bir hormon bu. Mesela susuz kaldık, çok terledik, çok su kaybettik. Bu durumda ne olacaktır? Kanın su miktarı azalacak. Kanın su miktarı azaldığında kanın ozmotik basıncı artar. Dolayısıyla bu ozmotik basıncın artışı hipotalamustaki reseptörleri uyarır. Ozmoreseptörler dediğimiz reseptörler var. Bu uyarıdan sonra A D H miktarı artırılır. Böylece böbreklerden kana suyun geri emilimi artar. Böylece ne olur? Kandaki su oranı artırılır. Dolayısıyla ozmotik basınç düşer. Bu durumda idrar ne olacaktır? Böbreklerden kana su geri emildiğinde idrara gönderilen su miktarı azalacaktır. Dolayısıyla idrardaki su miktarı azaldığı için hipertonik yani yoğun bir idrar oluşacak. Bunun tam tersi durumunda ne olur? A D H normalden az olursa bu sefer ne olacaktır? Kana su emilimi azalacak. Yani böbreklerden idrara doğru su gönderilecek. Bu sefer idrardaki su miktarı artacağı için, e, hipotonik yani su oranı fazla olan bir idrar ortaya çıkmış olacak. Şimdi A D H azlığında bir hastalık var. Ondan bahsedelim. A D H normalden az salgılanırsa ne dedik? Hipotonik idrar oluşur dedik. E, kana su alımı azalır. Kanda su miktarı az olduğu halde çok idrara çıkar bu insanlar ve sürekli su içme isteği duyar. Çok idrara çıkıp su içme isteği duyduğu için şeker hastalığının belirtilerine benzer fakat diyabet ya da şeker hastalığı değildir. A D H eksikliğinden kaynaklıdır. İşte bu hastalığın adı şekersiz diyabet ya da şekersiz şeker hastalığı. Evet arkadaşlar, şu tablo üzerinde özetlemeye çalıştım. Biraz karışık oldu ama, e, mutlaka bu tablo üzerinden siz de, e, ara tekrarlarınızı yapın. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.